Türkiye'de camiye girmedim ama İsveç'te camiye girdim. National Museum'un oraya geldim. İyi ki buraya gelmişim. Böyle <laughs> az kombinimle küpelerim düğümü. Bunların artık her tarafında dolandım yani. Şu an buraya çıkmış kimse yok. O yüzden fotoğraf çektiremiyorum. Ama biri var. Benim için klasik bir vaka daha. <laughs> Yapı buradan iyi gözüküyormuş arkadaşlar. Ben yine yanlış taraflardan fotoğraf çektirdim. Şu bacalar çok ilginç geldi ve burada birkaç tane daha binada da öyle. Şu ilerideki de öyle. Buradaki binalar niye böyle? İyi ki buraya gelmişim. Şöyle bir yer. Bir türlü gösteremiyorum. Neyse, video çektim zaten. Işık böyle güzel geliyor. Küpeli, <laughs> az kombinimle küpelerim düğümü. Burası çok sakin bir yer. Çok sevdim. Şey oldu, fotoğraf müzesi diye bir yer vardı. Normalde çok yakın yani. 10 metre falan var ama o yoldan gidilmiyor. Böyle 20 dakikadan fazla bir yol gösterdi. Ben de oraya gitmek istemedim. Zaten dışına baktım, çok böyle görsel olarak güzel bir yerde değildi. Müzenin içi de bence ben çok beğenmedim. Neyse, <laughs> haritada yerlere bakarken 10 dakikada buraya geliniyordu. Ben de buraya geldim.
Medan han själv tog plats bakpå och stod ned. Han tog några språng för att få upp farten och så for de ner för den gropiga.
Bu binayı kaçıncı çekişim oldu? Türkiye'de camiye girmedim ama İsveç'te camiye girdim. Of, o kadar bilmiyorum ki ayakkabı falan çıkarılıyor ya. Çıkarmadan girdim, sonra oradaki uyardı beni. Ben de <laughs> sorry falan deyip çıktım. Çok rezil oldum. <laughs> Gerisi nasıl diye merak ettim sadece. Pek bir şey yoktu yani. Düz namaz kılma yerleri vardı direkt. Başka da bir şey yoktu yani. O kilise daha güzeldi. O şarkı <laughs> Müslümanlığı bırakın. <laughs> Müzik ve o kahve çay beni çok çekti. O oturma şekli falan. Ya oturabiliyorsun banklara sonuçta. Burada direkt namaz kılıyorsun. Bilmiyorum. Yeni <laughs> çok saçma ama. Buraya tekrar geldim. Çünkü şuradan geçmek istiyordum. Geçmemiştim. Ve bu tarafta gezmediğim yerler vardı. Şurası. O gün baktım burası kalabalıktı ama şu an bayağı boş. İleride böyle ışıklı ve yine biraz kalabalık gözüküyor ama bilmiyorum. Şimdi bir şey fark ettim. Dün demiştim bak, şu köprüden geçerken demiştim ki buradan giderek şuraya gidilebiliyor, gitmeyeceğim falan diye. Meğer ben onu o taraftan kaç defa geçmişim arkadaşlar. Bir de gece diye anlamadım muhtemelen. Ya şunların artık her tarafında dolandım yani. Gerçekten 4 gün burası için çok fazla. Ya gezmediğim yeri kalmadı. <laughs> Hala var tabii ki de bir yerleri de. Aynı yerlerden çok geçtim. İşte gezmediğim bazı yerler var. Bir de bazılarını videoda koyamadım. Arkamda bir Ha, o tarafa gitmiştim. Bir haritaya bakayım nereye doğru gideceğimi.
National Museum'un oraya geldim. Buraya da uzaktan görüp gelmeyi unutmuştum. Bugün zaten son gezeceğim gün olduğu için hep unuttuğum yerlere falan geliyorum. Böyle burası. Şu an ışık arkada kalıyor. <laughs> Evet, şu an. Şuraya gideceğim şimdi. Bunun yanına çıkmak için merdivenli bir yol yapmamışlar. Yine tepe çıktım. Benim atasporum artık dağa tırmanmak zaten. Hani birazcık yol gibi burası var. <laughs> Buradan aşağı gideceğim. İnşallah düşmem. Burada da bir sürü yollar ayrılıyor. 1, 2, 3, 4. Engin harita kullanma becerim ve oranın Vasa Museum olduğunu düşünüyorum. İnşallah doğru düşünüyorumdur. Ben burayı beğendim ama şu an buraya çıkmış kimse yok. O yüzden fotoğraf çektiremiyorum. Üzülüyorum o yüzden. <laughs> Yani cidden videodan çok daha güzel gözüküyor burası. Zaten ışık olarak da hiçbir yerden iyi değil. Nereden ışık iyi bakın. Böyle çok karanlık. Dönüyorum. Şurada çok parlıyor ama böyle yüzüm yağlı gibi gözüküyor. Neyse. Aa, biri var. Evet, fotoğrafımı çektirdim. Burası çok güzel gözüküyor. Benim için klasik bir vaka daha. <laughs> Yapı buradan iyi gözüküyormuş arkadaşlar. Ben yine yanlış taraflardan fotoğraf çektirdim. Hep böyle olur zaten. Neyse, bakın böyle çok net gözüküyoruz. Biraz uzaklaşayım iyice net. Mükemmel. <laughs> Ya şurası aşırı güzel. Gerçekten çok büyük.
Şimdi içeri gireceğiz. Ne oldu yazmıyor ki. Burası uzaktan çok güzel gözüküyordu. Işıkların orada yolumdan sapıp buraya geleyim dedim. Bayağı bir zaman da aldı aslında. 5 dakika falan yukarıya doğru yürüdüm. Şimdi geldim yol tekrar aşağı inip Vasa Müzeum o tarafa gideceğim ve oradaki o adanın oradaki şeylere gezeceğim.
Arkadaşlar ben tüm özel hakları ihlal ederek şu an kavga eden Japonya'da Koreli çocuğu ve annesini çekmek istiyorum. Çocuk biraz önce ağlayarak şu taraflara falan <laughs> çok yoruldum. Şu taraflara falan gitti geldi. Orada arkada var. Yemin ederim hiç böyle bir şey görmedim. <laughs> Bir de aynı boyda. Ben gerçekten rezil bir insan gibi hissediyorum kendimi ama yemin ederim çok komikti. Bunlar aynı turdan değil mi ya? Biraz önce de böyle Koreli mi Japon mu? <laughs> Yan dövüşüyor. Grup vardı, onlar gittiler. Bunlar gitmedi. Bunlar galiba o gruptan değil. Ya hani bunlar böyle çok <laughs> uysal. Bunlar çok uysal değiller miydi? Nasıl böyle dövüşçü çıktı? Yemin ediyorum Kore mi Japon mu ne arka yüzü. Şu an ben çekiyorum onların arka bahçesine. Hiç böyle bir şey beklemiyordum. Bu kadın bu çocukla baş edemeyecek kesin ya. <clears throat> Benim onu çektiğimde anlamaz kesin. <laughs> Bir tane canlı belgesel gibiyim ya. Bu hikayenin sonunu çok merak ediyorum da. Çocuğu yolda bırakacak hali yok. Birlikte eve dönecekler. Eğer onları tekrar görmezsem benim için sonları bu.
Şu bugün için yaşadığım en büyük hayal kırıklığı. Bunu görmek için böyle burada yürüdüm <laughs> kaç dakika boyunca. Sonuç bu mu olacaktı? Yolumu uzattım. Bayağı ıssız bir ormanda yürüyorum aslında. Burası adanın pek gelinmeyen bir tarafı. <laughs> Hiç gelinmeyen bir tarafı. Yürüyüş yapıyorlar ve bisiklet sürüyorlar. Burada yürürken hiçbir endişe duymamamdan dolayı çok mutlu oldum. Aa, arkamda güzel bir şey var gibiydi. O kadar güzel değil, basit. <laughs> Hiç endişe duymayarak burada yürüdüğümü fark ettim biraz önce. Çünkü hani gidiyorum, arada bir araba geçiyor. Çok arada bir insan geçiyor falan. Hiçbir endişe duymuyorum. Yani hiçbir şey olmayacağına o kadar eminim ki. Ne kadar güzel yani böyle bir şey hissetmek. Böyle bir yerdeyim.